Şöyle yeni bir günden herkese selam vereyim arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Ben şöyle giyindim. Yeni terliklerimi de böyle Güldenciğimin ördüğü çantayı aldım. Şimdi Barış bana arabayı çıkaracak çünkü tam rampada iki tane araba var. Dedim sen çıkar. Neyse. Barış arabayı çıkarsın. Kendime çevireyim de birazdan. Ya da neyse. Çarşıya bir gideyim arkadaşlar da orada görüşürüz. Haydi. Şimdi arkadaşlar biz Edoş'umla buluştuk. Ee, normalde Eda'nın planı köfte ekmek yemekti. <laughs> Ama sabah arkadaşlarıyla kahvaltı yapmış. Şu an aç değilim dedi. Dolaşacağız. Bir yerlerde otururuz. Şimdi bugün Azraş'ın doğum günü. Elif bizi çağırdı da Azra'ya böyle ufak bir hediye bakmaya Elsi'ye geldik. Şimdi Yaren'den kopya aldım. Yaren elbise istiyor dedi. Bir şu tarz elbiseler var. Şunlar falan var ama onlar birazcık daha böyle bilemedim. Bir de şuradakileri göstereceğim. Eda ile bir de şunlara baktık. Ay bir de dökmeseydim. Burada da ay ayağım. Şöyle mavi. Bizim baktığımız bu değildi ama değil mi? Buydu. Şöyle var. Şöyle kırmızı var. He, o da güzel. Ama büyük galiba bu. Değil mi? Hmm, large Eda. Yaren'e resim attım da. Bir baksın Yaren de. Ona göre elbise alacağız. Aslında şunlar da hoşuma gitti. Şöyle e, şu tarz alıp altına şort. Bilemedim şimdi. Şimdi elbiselerden vazgeçtik. Eda'cığımla şöyle bir üst, şöyle beyaz bir şort baktık. Şöyle bir kırmızı şort ve şöyle bir üst baktık. Geçen Yaren'e almıştım. Azra onu beğenmiş ama hani bunu bununla düşünmedim de böyle kotla falan da giyer. Onun üstüne başka bir şey giyer ama şunu daha çok beğendik sanki. Değil mi?
Pembesi. Ben de pembeyi beğendim.
Elbise diye geldik ama diyorum ya olmazsa kendi değiştirir. Ya şu ikisini alalım biz. Tamam, bu olsun Edoş. Beğenmezse dediğim gibi değiştirir. Bak.
Bence de çok güzel oldu. Tam yaşına uygun bence.
Güzel güzel. Aynen aynen hanım hanımcık. Yaren çünkü elbiseleri biz beğendik. <laughs> Yaren beğenmedi.
Kendi dediğim gibi bakar. Geçebilir miyim? Pardon. Şimdi geçen hafta ablam şundan almıştı ya, beyefendi sağ olsun. Ee, bir tane şöyle bornozla değiştirdim. Üstünü verdim. O şekilde. Aslında bunun aynısının bornozunu istedim ama o X large ve büyük geldi. Biz nasıl bir şey aldık? Edoş nerede? Eda neredesin? Karşıda. <laughs> Çekemedim seni. Heh. Ee, evde gösteririm hangisini aldığımı. Ben şimdi şöyle çıkacağım. Ee, yalnız kaldım. Şöyle kendime çevireyim. Edoş'um gitti çünkü eşi geldi. Bursa'dan bugün eşi geldi. Eda'nın artık sayılı günleri kaldı maalesef. Artık arabaya doğru gidiyorum. Evet. Arkadaşlar çok dolaşamadım. Çok sıcak. Bir de Eda'cığımla böyle planlamamıştık. Akşam üzeri eşi gelir diye düşünüyorduk. Ama eşi gelince Eda gitti. Ben de dedim hiç oyalanmayayım. Sıcakta piştim, kavruldum. Dünden bir tek azıcık çorbam var. Söyledim sanırım. Söyledim mi? Elif davet etti. Oraya gideceğiz. Azroş'uma pasta keseceğiz inşallah teyzeleri. Azra'cığım on beş yaşına giriyor. Allah nice nice uzun yaşlar nasip etsin inşallah. Azra'mıza, sizin çocuklarınıza, Ağustos ayında doğan bütün arkadaşlarıma. Şarkının güzelliğine baksanıza. Hep böyle arabada şey geliyor. Hapşıracağım. Derya Bedavacı. Hapşıramadım. Neyse, arabamı çalıştırdım. Camları açayım, klima açmayacağım. Şu kamera dursa güzel güzel sohbet ederek gitsek ama kamerayı durduramıyorum maalesef. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Heh. Ha, güneş yansıyor ya, sanki B'yi almadım gibi geldi de. Çıkalım. Düşmediniz hayret ama birazdan düşeceksiniz. Şunu tam alayım da ben. Gelirken daha yoğun bir trafik vardı. Şimdi iyi. Sakinlemiş biraz bari.
Spotify Premium'la müzik dinleme deneyimine yepyeni tatlar kat.
Bu da reklama giriyor.
Çalma listelerine öneriler ekleyerek yeni seslerle tanıştıran akıllı mixi dene. İstersen bir Cem oturumu var.
Tintin gidelim arkadaşlar. Evet, bu şarkı size gelsin. Ne çıkacağını bilmiyorum. Telefondan bağladım. Ne bu? Güzel şarkı da gelmedi ha.
Bu hikaye sonu kötü bitecekse demek karşıma çıkıp çeldin aklımı.
Eve geldim, karşınızda bu şekilde geldim. Şöyle, orada dedim ya değiştim diye ama e, X large denedim, çok büyüktü. Large olur dedim. Large'ın da kolları uzun geldi, görüyor musunuz? Bunu da herhalde haftaya M ile mi değişsem? Ama bu sefer de önü şey olur. Tam bağlayamadım ama. Nasıl sizce? Değişeyim mi yoksa large iyi mi arkadaşlar? Böyle çok hani şey yoktu seçenek. Bunu seçtik Edoş'la birlikte. Şimdi ben bunu direkt makineye atacaktım ama tabii şey var, elbise de var üzerimde. Şunu bir iyice bağlayayım. Bu şekilde. Şeyde sıkıntı yok. E, bedende ama kol yıkayınca çeker mi? Bir bana yazın. M ile değişeyim mi yoksa ay adam da diyecek ki bir şey aldılar. <laughs> Boynu değişime geldiler ama. Ama güzel oldu baksanıza. Flamingolu. Kolları uzun oldu ya. Eda'yı dinlemedim. Bana dedi Yeşim abla. E, M'yi dene dedi. Aynamın da tozuna bakmayın. Birazdan sileceğim onu. Tabii böyle elbisenin üzerine giydim ya, bir tuhaf durdu. Ee, şöyle yakından göstereyim. Bakın şapkasında da böyle deseni var. Geçen hafta daha güzel böyle desenler kalmıştı. Bu hafta böyle çok alternatif yoktu ama bu da hoşumuza gitmişti. Sadece dediğim gibi hani kolları uzun oldu. M mi alayım? Çekme yapar mı onu bilemedim. Şimdilik içeri kaldırayım, bir ablama da sorayım o hangi bedeni almıştı. Öyle ama güzel oldu. Barış da aşağıdaydı. Markete uğradık. Şöyle bu gofreti çok sevdik. Şokta. Reklam değil tabii. Böyle paket halinde vardı. Hem de yetmiş beş lira mıydı? Hemen aldık. Şöyle üzüm aldık. Yaren seviyor. Ton balığı aldık. Bir tane ekmek aldık. Ben tatlı yaparım diye süt aldım. Barış da iki tane süt almış. Şunu e, şeyden aldım. E, hani pazarda tabak çanak olan yer var ya arkadaşlar. Böyle dört tanesi yüz liraydı. Ben bunu yedek olsun diye aldım. Çünkü bunlardan çok çok memnunum. Gerçekten çok güzeller. Bakın üzerinde Paşabahçe yazıyor. Dışında Paşabahçe yazmıyor da o dikkatimi çekti. Ee, bunları normal muhallebilerde de kullanabiliyorsunuz ama ben günlük kahvaltılarda bunları kullanıyorum. Yedekli olsun diye uygun bulmuşken aldım. Buralar var ya, tek camı kapattım. Birden bir rüzgar çıktı. Ben giderken böyle değildi. Şu an uçuyor her yer. Neyse bakalım. Şimdi yemek hazırlığına geçeyim. Saatlerimiz üç buçuk. Karışık dolma mı yapayım?
Biraz çorba var. Başka bir şey mi yapayım? Artık bakacağız. He, bunu göstermeyi unuttum. Bu da Azroş'umun hediyesi. Zaten çektim sizlere. Beğenirse giyer. Eğer olmazsa veya da beğenmezse zaten değişim fişi var içinde. Güle güle kullansın. Şimdi o zaman şunları falan kaldırayım. Sütleri falan yerlerine koyayım arkadaşlar. Ben hemen hızımı kaybetmeden yemek hazırlığına geçeyim. Oy oy oy, mis gibi dolmalarımız. Şimdi bunu tencereden aldım. Tenceremi yıkadım. Üzerine güzel kapak geçireceğim. Saatlerimiz altı buçuk oldu. Karnımızı doyurduk. Dolma, salata, turşu, yoğurt, karpuz, kavun. Çorbayı bile ısıtmadım çünkü malum Elif'te de pasta yiyeceğiz. Elif de bu arada dolma yapmış. Pişti olduk. Akşam için o da dolma yapmış. Öyle arkadaşlar. Yalnız var ya, eve geldiğimden beri böyle güneşten kaynaklı sanırım. Gerçi bugün indiğimde de vardı o. Böyle bir şeylik var, ağırlık var üzerimde. Biraz uzanacağım. Altı buçuk daha. Biz sekize doğru çıkacağız. Ablamları alacağız işte. Yaren, ablam, eniştem, Barış, ben gideceğiz inşallah. Şuralardan anlıyorsunuzdur. Bayağı esiyor. Tek örgü. He, öreyim. Tamam, gel kızım. Yaren'in saçını yapayım. Çıkınca buluşuruz sizlerle birlikte. Hazırız. Yaren aç kapıyı kızım. Ön koltuğum kapılmıştır. <laughs> Ben verdim dedim babanla otur.
Şöyle.
Aslında Barış Yaren sür dedi de teyzemiz panik ya arkadaşlar. Yok dedi Yaren, ben almayayım.
Fren dediğin yerde iki hamle.
Gidiyoruz.
Üç hamle. Yeter ki kaza olmasın. Mesela şimdi ben burada düz çıkıyorum ya. Bak düz çıkıyorum ya bak.
Ders veriyor.
Şimdi ben burada kırarsam ne olur dedik. Çıktı ön çıktı değil. Bak arka yavaş yavaş gelir. Bak deneyelim bak. Bak görüyor musun bak.
Hmm, orası öte.
Sürtecek. Halbuki ne yapmam lazım?
Allah korusun.
Bak gösteriyorum sana şimdi. Bak. Düzledim. Çıkıyorum. Genellikle aynayı kurtardıktan sonra döndürmeye başlıyorum. Böyle aynayı kurtardıktan sonra döndürmeye başlıyorum.
Bu da elimde.
Böylelikle arkaya da kontrol ediyorum.
Olmak nasıl bir duygu?
Güzel. Böyle.
Hadi bakalım.
Bunu da çekerken değiştirebiliyor muyuz?
Neyi?
Ha evet. Biraz yol çekeyim.
Tabii döndürebiliyorsun. Sanki iki dakika dursaydı ne olacak?
Durmaz.
Ben mi bağlandım bir şey arabaya?
Bilmiyorum.
Evet sen.
Hı, oradalar.
Evet, ağır konuklarımız geliyor. Ben şöyle yanaşayım da Yaren çeksin.
Merhaba.
Sıkıştıracağım sizi. Bugün Yaren de var.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Lan biz...
Kız.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Ay, çok yoruldum Yeşim ya.
Bak sekize on kala dedim, yazdım.
Çarşıya gittim, yoruldum.
Herhalde yorulmuşsundur.
Zaten işte yoruldum. Bir de çarşıya gidip gelme çok zor.
Çok şeydi bugün, sıcaktı.
Çok sıcak, bir de kalabalık çarşıya.
Ben geldim geleli ha.
Bir de belediye Yeşim az daha kaza yapıyordu.
Ha.
Ama karşı arabanın suçu vardı. Bir tane
Şimdi biz geldik, Azra mumunu üfledi. Annem içeri geçti. Şimdi çay faslına geçeceğiz.
Göstersene onu camdan.
Nerede? Hoş bulduk Elif. Ellerine sağlık.
biraz grip gibi ya, içeri gel.
Aynen. Ellerine sağlık. Tekrardan nice yılları olsun inşallah. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Balkona sığmadık baksana.
<laughs> Kalabalığız.
Deminden beri resim çekmeye çalışıyoruz. Neyse çektik bir iki resim.
Kalabalığız. <laughs> Aynen.
Bir tane vereyim anneme.
Evet, bir burada Ayten abla da geldi şimdi. Ablam pastaları kesiyor. Bir şey düşürdüler.
Aa, bunun şeyi var.
He, jelatini var.
Bunu çıkart, göremiyorum ki ben.
Kesebilecek mi?
İşte kesmem lazım. Ay dur. Çıkartamam.
Drone uçurmadınız mı?
Yok be, sapıttı biraz.
Niye?
Bazen şey oluyor, kanalizasyon oluyor.
He.
Dengesi biraz şey yaptı, o yüzden korktum.
Aman kızlar düşer müşer boş ver.
Şimdi bir grup balkonda <laughs> bu e, genç çiftler burada oturuyor arkadaşlar. <laughs> Ayten ablayla ablam oradalar. Babamla annem, babam yeni geçti içeri de. Annem biraz bir halsizdi, bir de dizi izliyor.
Şey
İlaç aldın mı?
aldım. Şey, grip ilacım yok benim.
Grip gibi değilsin ama.
Yüzümden su akıyor.
Hmm, çok sıcaktı.
E ondan sonra her yer açık herhalde, ceyranda kaldı.
Dizin bitti mi?
Ha?
Dizin bitti mi?
Yok. Şimdi yarın gösterecek kapalı.
Ha, iyi hadi bakalım. Birazdan gelirsiniz balkona.
Orada çünkü
Annem balkonda çok oturamıyor. Babam oturdu da bayağı.
ben buradayken de oturuyorum.
Bana bak.
He?
Erik. <laughs>
Yok ya, ben bir tane aldım. Güzel değil.
Ay gerçi ben böyle tutuyorum ya. Onların sesi kesin gelmemiştir. Böyle uzaktan tutunca sizin sesiniz çok az gelmiştir. Bak onu unutuyorum sürekli.
Ha.
Hı hı. on biri geçirdik.
On bir bu on bir buçuğa geliyor.
<laughs> Bu Şule Hanım işe gidecek ama soğuk çıktı ha.
Ay kız.
Hadi gidiyoruz.
Oo, bayağı serinledi hava.
Aa bayağı serin hem de. Abla sana bir sürpriz var.
Ne sürpriz? Ay o mu sıcak? Ya.
Sürdürmez sürdürmez. Yok yok, seni korkutuyor.
Ha, tamam.
Hadi gö- tamam.
Tepsiler.
Hadi görüşürüz. Yaren şunu açsana, teyzenin tepsisi var orada.
Görüşürüz.
Karanlıklar içinde ben.
Anca rüzgar demiş. Oy oy oy. Geldik. Ablamları bıraktık. Bak şöyle göstereyim. Bak bir araba daha geliyor. He he gel bulursun yer. <laughs> Her yer araba. Barış aşağı tarafa koymuş. Maalesef park sıkıntısı her mahallede, binada olduğu gibi bizde de var arkadaşlarım. Ha, giriyor. <laughs> Geri dönecek tabii. Dün hele var ya şuralar yol boyu böyle arabaydı. Neyse konumuz araba <laughs> değil. Geldik ablamları bıraktık. Ondan sonra ben oturdum. Neler çekmişim şöyle baktım. Ana bugün doğru düz bir şey çekmemişim. Halbuki var ya, gerçi çarşıda çok e, oyalanamadık. Söyledim ya Eda'nın eşi gelmişti falan. O erken gitmek zorunda kaldı. Öyle bir araba geçti ki sesi buraları inletti. O yüzden <laughs> ara verdim. Şimdi ben biliyorsunuz dün çayı gösterirken demiştim ya e, kafamda havlu var hani bu şekilde kapanış yapıyorum diye. İsmini unuttum ama bir arkadaşım demiş ki Yeşim Hanım bence bu şekilde kapanış yapmanız daha hoş demiş. Ya o tarz bir şey söylemiş. Çünkü zaten sizi izliyoruz demiş. Doğru demiş çünkü kapanışta da yaptığımız şeyleri anlatıyoruz genelde. O yüzden ben de bundan sonra böyle kendimi göstermeden ya burada ya içeride veya da kendimi göstererek tabii fark etmez. Bu şekilde hiç günün özetini yapmadan direkt kapanışa geçeceğim arkadaşlarım. Azra'mızın tekrardan doğum günü kutlu olsun. O zaman bugünlük bana ayrılan sürenin de sonuna geldik. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni her gün bıkmadan, usanmadan izleyen arkadaşlarım, yorum yazan ablalarım, kardeşlerim iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah burada güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.